Herkese yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle bir yerde yerdeyiz. Arkadaşlar ben video dışı böyle bir ev yaptım. Yapmayacağımı söylemiştim ama bu zaten taş adası da yapmayacağımı söylemiştim. Burada o kadar söylemedim. Arkadaşlar burada bir araba yaptım. Bence birazcık kötü oldu da arkadaşlar. Yani şimdi şu açıdan bakarsak böyle oturulunca gayet iyi. İç açısından kötü ama dış açısından Ay iç açısından güzel ama dış açısından birazcık kötü. Jeep yapmak istedim, minibüs gibi oldu. Neyse arkadaşlar. Bagaja böyle yapılıyor. Bagaja böyle gidiliyor. Arkadaşlar bugün sizlerle kırmızı e, bu evin yani kırmızı bir tane daha ev yapacağız arkadaşlar. İlla kırmızı olmak zorunda değil. Ama benzeteceğim arkadaşlar. Böyle bundan bir tane daha ev yapacağım. Belki ya, diğerlerine falan veririm arkadaşlar. Öyle. Şimdi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. İlk başta meşe alayım. Şu meşe alayım. Sonra arkadaşlar beton alacağım. Beton alacağım, almak istiyorum. Şöyle beton alayım. Ya arkadaşlar bugün şey yapacağım. Ee, lüks villa yapacağım. Şöyle hemen alayım. Arkadaşlar şöyle koyuyorum. Havuzlu mu? Havuzlu olsun arkadaşlar. Güzel olur. bir, iki, üç blok, dört. Şöyle, şöyle, şöyle. Arkadaşlar o kadar büyük yapmayacağım. Şöyle, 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 şöyle. Bir, birazcık daha koyayım. Şöyle. Tamam arkadaşlar koyduk. Şimdi diğer tarafa da koyacağım. Arkadaşlar o kadar büyük ol, olmayacak. Yani lüks villa dediğim. Belki diğer videolarda şuraya falan daha büyüğünü yaparız arkadaşlar. Şöyle şuraya. Hatta sınırını çekeyim arkadaşlar ben bir şuraya. Şöyle hemen kırmızıyla. Burası dolu yazacağım. Belki diğer videoda buraya da yaparız. Böyle daha büyük bir villa. Şöyle sınır çekeceğim. Arkadaşlar hemen şöyle çekelim sınırımızı. Şöyle. Tamam, şuraları da şey yapalım.
Arkadaşlar hemen şöyle koyalım. Şöyle şöyle de koyalım. Şöyle kırmızı blokları koyuyorum arkadaşlar. Belki farklı bir şey de koyabilirdim. Ee, bir şey olmaz yani. Şöyle koyuyorum. Buraya daha lüks, böyle daha büyük bir villa yapabiliriz. Şöyle koyayım hemen. Koydum. Şimdi burası böyle kaldı. Şurayı şöyle yapayım arkadaşlar. Hemen dolduruyorum. Tamam arkadaşlar, iki katlı yapacağım. Şunu şöyle yapıyorum. Hemen yaptım. Şimdi burayı şöyle destekleyeyim. Aa, bu şekilde. Şurayı şöyle yaptım. Hemen arkadaşlar şuraları dolduruyorum kuvarsla. Arkadaşlar içini, içini bu videoda yapmayacağım. Bu videoyu birazcık kısa tutmak istiyorum. Dur bir cama da alan bırakalım. Bu videoyu birazcık sadece bu binayı yapacağım. İçini de yapalım arkadaşlar hatta. Ya kısa sürer zaten. O kadar da uzun sürecek bir şey yok. Kısa sürer. Böyle. Yok ya da içi kapılı olsun. Şöyle gelsin. Tamam arkadaşlar, bu kısımları hızlıca yapıl yapayım hemen. Şurada cam olsun. Camları da hazırlayayım arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle koyduk arkadaşlar. Tabi bunu da fazlalaştırayım. Fazlalaştırdım arkadaşlar. Şunları da şöyle yapıyorum. Ee, şunu şöyle. Bur- burayı da kapatayım. Sonuçta o duvarı sadece şey için yaptım da yanlış kapattım arkadaşlar. Ha, böyle kapatıldı. Şuraya da belki mangal falan bir şey yaparız. Öyle değişik bir şey. Şimdi arkadaşlar şurayı doldurayım. Şöyle. Kapıyı koyayım. Yeri de şöyle yapayım. Hatta yere hatta kuvars yapalım. Şöyle.
Güzel. Arkadaşlar çok küçük bir villa oldu. Bu buranın villası küçük olsun. Diğer şu kırmızıyla yaptığım alanın villasını büyük yaparız arkadaşlar. O kadar da olsun ya. Zaten o kadar da şey değildi bu e, villa. O kadar da büyük yapmayı planlamıyordum zaten. Böyle bir video. Villa yanlış söyledim. Video ne alaka? Video yok, video arkadaşlar. Neyse şöyle hemen doldurayım. Kaç blok yapmışım? İçeriden sayayım ya. Şöyle. bir, iki, üç. Tamam üç. Üstünü kapatayım arkadaşlar. Merdivenle yapayım arkadaşlar. Zaten çok küçük bir alanımız var. O yüzden şöyle merdivenlerle kaplıyorum. Şöyle şunu da şöyle. Şuralar ne yazık ki duvar olmak zorunda. Şöyle merdivenlerle kapladık. Şuraya da merdiven koyayım. Arkadaşlar koyamadım. Ha, koydum. Şuradan böyle çıkıyoruz. Tam buraya cam falan gelecek. Şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar burası böyle havuz olacak. Minik bir havuz biliyorum ama olsun. Taş basın yeter. Buraya da ne koysam? Kapı koyayım şöyle minicik bir kapı. Hoş dursun diye şöyle. Küçük hoş bir kapı koyayım. Şurayı da havayı da şöyle hemen saati gündüz yapıyorum. Ee, şimdi buraya su koyacağım. Ee, şuraya şöyle su koyuyorum. Allah arkadaşlar dışarı gitti. Bunun üstü de geçmiyor ya. Geçse zaten. Ee, oraya koyunca gidiyormuş. Tamam arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Kırmızı blok yerine. Süngerle arkadaşlar tak diye halloluyor. Yani su akarsa süngerle söndürebiliyorsunuz. Ama bütün su gitti. Ya yine mi? Tamamdır arkadaşlar. Minicik bir havuz oldu. Böyle minicik bir havuz. Ama bir şey olmaz. Önemli olan keyfini çıkarmak. Kapalı. Tamam şurayı da hemen şöyle kapatıyorum. Arkadaşlar yine yağmur yağdı ya. Hava durumu açık. Tamam. Güzel. Şimdi Şöyle hemen şuraları yapıyorum. üç blok. Arkadaşlar az önce nasıl yapmıştım? Yeri cam yapmıştım değil mi? Tavanı şey yapmıştım. Evet. Hayır. Tavanı cam yapmışım. Yeri kuvars yapmışım. Tamam, o zaman yer böyle. Tamam, doğru yapmışız. Cam ekliyoruz. Böyle. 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 Arkadaşlar zombiler geldi ama umursamıyorum. Zaten o kadar da önemli değil. Sonuçta yaratıcı. Ne olacak? Şöyle hemen yapalım arkadaşlar. Şurayı şöyle. Bence güzel oldu arkadaşlar. Minik olmasına rağmen gayet tatlı ve güzel oldu. Ne oluyor arkadaşlar? Heh. Şunu şöyle yapıyorum. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Tamamdır arkadaşlar, oldu. Bunu da üstünü kapatmayacağım arkadaşlar. Böyle açık kalsın. Ama şimdi geldiği sıra buraya. Tamam arkadaşlar, içeri zombi girmemiş. Güzel. Bu kısmı böyle yapacağım. İnşallah diğer tarafı da aynısını yapmışımdır. Yes, aynısını yapmışım. Güzel. Buraları doldur. Doldur, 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 doldur. Güzel arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bitti sanırım. Videomuz da bitti. Böyle bir ev yaptım. O kadar da lüks olmadı. Villa da olmadı. Ama böyle güzel bir yer oldu işte. Villa sayılır. Arkadaşlar bununla bu zaten aynı şeymiş de arkadaşlar, olmadı diğer videoda büyütürüz. Arkadaşlar yine bir videonun sonuna geliyoruz. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar durun. Karneleri aldınız. Nasıl karneler? Neyse arkadaşlar, hepinize merhaba. Ay bay bay. <laughs> Yanlış söyledim. Ee, karnelerinizi notlarını e, nedir? Hmm. He, yorumlara yazın arkadaşlar. Unuttum adını. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay.